Onur, Onur biliyor musun?
Ne oldu dış ses?
İleride örümcek tren Thomas Exe'nin tre- tren istasyonu var arkadaşlar.
Ne? Sen ciddi misin? Ya ben...
Evet, hemen gidelim mi?
Gidelim o zaman. Sen beni buraya piknik yapmaya çağırdın. E ben piknik, hani piknik yapacaktık ha.
Hayır, hayır.
Thomas Exe nereden çıktı ya?
Onu keşfetmemiz lazım arkadaşlar.
Ya sen ciddi misin? Thomas Exe'nin tren istasyonu burada mı?
Evet. Evet, hem de birazcık ileride arkadaşlar. Şöyle göstereyim, biraz ileride.
Arkadaşlar dış ses bana buraya piknik yapmak için getirmişti. Şimdi Thomas Exe diyorsun ya. O zaman hadi gidelim Thomas Exe'yi bulalım.
Evet, Thomas Exe. Hemen bulalım arkadaşlar o zaman.
Hadi gel o zaman ya. Ya bak sen, Allah. Sen bizi nasıl bir ormana getirdin dış ses? Burada bir sürü kemik var.
Bunlar nasıl kemikler?
Bunlar nasıl kemikler dış ses ya sana?
Bunlar bence eski örümcek kemikleri olabilir.
Ya.
Büyük kemikler.
Aa, şurada bir ev de var. Dış ses. Yoksa bu Thomas Exe'nin evi mi?
Olabilir. Aa!
Gel. Ya dış ses, senle piknik yapacaktık. Thomas Exe nereden çıktı ya?
Ben bilmiyorum arkadaşlar şimdi.
Ya sen hani bana piknik yapacağımızı söylemiştin.
Olmaz. Şimdi keşfetme vakti.
Ya. Gel, tren istasyonu buraya yakın mı?
Evet, birazcık ileride ama.
Ya ama örümcek tren Thomas Exe bayağı çok tehlikeli.
Ama bence gidip keşfetmeliyiz onu.
Ya hadi o zaman gel keşfedelim, gelsene ya, daha ne bekliyorsun? Arkadaşlar burada da bir tane ev var, bu eve girmeyeceğiz ama belki bir sonraki videomuza girebiliriz. Hadi gel o zaman ya. Gel koş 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 koş.
Gidelim arkadaşlar şöyle.
Ha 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 ha. Ben Thomas Exe'yim. Sizi en yakın zamanda yakalayacağım. Trenimle beraber sizi ezeceğim. Sakın benden kaçmayın. Benden çünkü kaçamayacaksınız. Benim ismim Thomas Exe. Çok güçlüyüm. Şimdi sizin yanınıza geliyorum. Ha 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 ha. Benden kaçmayı denemeyin. Çünkü geliyorum. Bakın şimdi trenimle sizin yanınıza geleceğim ve sizi ezeceğim. Hiçbir yere kaçamayacaksınız Onur. Ha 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 ha. Geliyorum, geliyorum. İşte bakın şimdi sizin arabanızı ezeceğim ve siz de benden kaçamayacaksınız. Ben Thomas Exe'yim. Geliyorum.
Onur bas bas gidelim buradan. Koş ya, gidelim buradan.
Gidelim gidelim de siz gördün değil mi sen de?
Bas bas bas, gördüm.
Gidelim hemen şöyle. Ya siz Thomas Exe önümüzden geçti arabayla.
Gördüm. Evet. O nasıl bir şeydi ya?
İnanamıyorum ya. Hemen gitmemiz lazım değil mi?
Acayip korkunç bir şey arkadaşlar.
Evet bak bak yolu çeksene önümüzü.
Aa, arkadaşlar koşup gidiyoruz şu an.
Görüyor. Evet gidiyoruz. Dış ses sen gördün değil mi Thomas Exe'yi?
Evet gördüm arkadaşlar. O neydi öyle ya?
Çok büyüktü değil mi?
Acayip büyüktü ya.
Acayip büyüktü. Bak çeksene bir yolu. Arkadaşlar böyle bir yola geldik.
Evet, böyle bir yoldayız.
Daha yeni, daha yeni Thomas Exe'yi önümüzde gördük ve biz hemen arabaya bindik ve şu an kaçıyoruz oradan. Çünkü drone'umuz yok. E, hemen eve gidip evden drone'umuzu alacağız ve drone'la beraber Thomas Exe'yi yakalayacağız. Thomas Exe'yi nasıl yakalayacağız biliyor musun işte?
Bilmiyorum nasıl yakalayacağız acaba?
Havada drone kaldıracağız ve havadan onu yakalayacağız. Havadan. Havada böyle kamera olacak.
Oo, çok mantıklı.
Drone da havada yakalayacağız onu.
Çok mantıklı.
Şimdi evimize gidelim ve evimizden drone var. Drone'u alalım. Ama şu an gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Sadece Thomas Exe'nin tren istasyonuna geldik ve onu gördük zaten. Sen de gördün değil mi dış ses?
Evet gördüm.
Hemen gidelim buradan ya. Baksana buralar her yer orman zaten. Sen bizi niye buraya getirdin dış ses ya? Ben sana dedim buraya gelmeyelim diye.
Ama iyiydi ya. En azından bizim için bir aksiyon oldu.
İyi miydi? Thomas Exe bizi yiyecekti dış ses ya.
Bizim için bir aksiyon oldu.
Neyse hadi o zaman eve gidelim de drone'umuzu alalım. Ondan sonra Thomas Exe'yi yakalayalım.
Aynen, hemen yakalayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi Drone'umuzu havaya kaldırdım arkadaşlar. Bakın şu an tren istasyonunun oradayız ve drone'umuzu havaya kaldırdım. Zaten arabayla gördüğünüz gibi Thomas Exe'yi gördük. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi burası bir tren istasyonu. Çünkü biliyorsunuz ki korkunç e, örümcek tren Thomas Exe tren istasyonunda yaşıyor. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi etrafta kocaman bir orman var. Zaten daha yeni o ormanın içindeydi. Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada kocaman bir tren istasyonu var. Şöyle tren istasyonunu size göstereceğim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Havaya kamera kaldırdım drone'la. Şu an Thomas Exe'yi yakalayacağız. Bakın gördüğünüz burası böyle kocaman bir tren istasyonu. Bakın şu an tren istasyonunu şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın eğer Thomas Exe gelirse o tren istasyonundan gelecek zaten. Ben birkaç defa daha videoda gördünüz zaten. Evet arkadaşlar, burada bir yerde olabilir. Şöyle gözümüzü dört açalım. Arkadaşlar bakın burada bir sürü ev var, bir sürü araba falan filan var ve şimdi birazdan da tren istasyonunda Thomas Exe'yi bence göreceğiz gibime geliyor. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Evet şu an gördüğünüz gibi tren raylarının üstündeyim. <gasps> Biri geçti. Arkadaşlar gördünüz mü? Biri geçti oradan. Mavi bir tren geçti. Aa, Thomas Exe olabilir çünkü Thomas'ın rengi de mavi. Arkadaşlar gördünüz mü oradan Thomas Exe geçti. Evet o kesin Thomas'tı bu arada ya. O bu arada kesin Thomas'tı. Evet ben ne dedim size, göreceğiz demedim mi? Bakın arkadaşlar hızlı bir şekilde gitti. Şöyle biraz daha şu taraflara doğru gidiyorum. Bakın orada evler falan var gördüğünüz gibi. Şöyle tren istasyonunun sonuna doğru gideceğim arkadaşlar. Bakın hava gördüğünüz gibi çok yağmurlu arkadaşlar. Birazdan yağmur yağabilir. Evet bakın evlerin oraya geldim arkadaşlar. Orada bir sürü araba var. Bak bak bak. Tren istasyonunu şu an takip edeceğim. Yine Thomas burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Thomas'ın arkadaşı çocuğu Charles da buralarda bir yerde olabilir ama ilk öncelikle hedefimiz Thomas Exe'yi bu. Evet bakın arkadaşlar tren istasyonunun oradayım şu an. Daha bakalım bir daha görebilecek miyim şöyle Thomas'ı? Gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hava bayağı bir, bu arada akşam olmaya başladı. Akşam olursa var ya Thomas'ı hiç bulamam. Evet şöyle tren istasyonunun etrafına bakacağım. Buradan yolda arabalar geçiyor bu arada arkadaşlar. Asla kameramı da düşürmemem lazım. Kamerayı düşürsem kamera kırılır çünkü arkadaşlar. Evet bakalım. Oh, bir bak biri daha geçti gördünüz değil mi? Bir mavi, oh, bir mavi tren bir daha geçti gördünüz değil mi arkadaşlar? O Thomas, o Thomas'tı. Evet evet o var ya kesin Thomas'tı bu arada. Ben gördüm gördüm. Gözlerimle gördüm arkadaşlar. O kesin Thomas'tı. Biraz şuraya doğru gideceğim. Eğer benim kameramı görürse var ya kesin kamerama saldırır. Şu taraflara doğru gideceğim arkadaşlar. Thomas kesin bu taraflarda daha çok gözükecek. Evet iki defa gördük. Şu an iki defa Thomas'ı gördük gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde geçti arkadaşlar. Bu arada kaçırdığınız yerler varsa geriye sarın ve izleyin arkadaşlar. Evet şimdi bakın şuraya doğru gideceğim. Aa orada bir tren var. Bir dakika. Orada bir tren görüyorum sanki. Evet orada bir tren var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar orada? Ha tren değilmiş ya. Pardon pardon tren değilmiş. Yanlış gördüm arkadaşlar ya. Vallahi yanlış gördüm. Tamam. Burada neyse Thomas Exe'yi bizi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Geçerse yine gözümüzün önünden ben buradan göreceğim. <gasps> Bak bir daha geçti gördünüz değil mi? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bakın benim gözümden kaçmadı. Bakalım sizin gözünüzden kaçtı mı? Videoyu geri sarın ve orayı izleyin. Ben gördüm arkadaşlar. Orada Thomas Exe bir anda önümden geçti. Bakın şimdi ormanın içine mi girsek? Ne yapsak? Biraz daha yukarı doğru kaldırayım. Bu arada gece oldu arkadaşlar. Hava bayağı bir karardı şu anda. Evet şu an akşam oldu bayağı ya bildiğiniz. Gitgide saat çok geç olmaya başladı arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle drone'u aşağı indiriyorum. Bakalım Thomas Exe'yi bir daha görebilecek miyiz? Şu an hava bayağı bir karardı. <gasps> Bak bir daha geçti. Thomas Exe bir daha geçti arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir daha geçti Thomas Exe.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü Thomas'ı ben bir daha gördüm. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın hava bayağı kararmıştı. Şu an hava açtı bayağı. Bakın orada insanlar falan var arkadaşlar, görüyor musunuz? İnsanlar e, tren bekliyor ve trenlere binecekler şimdi. Ama ben gördüğünüz gibi şu an tren rayının üstündeyim arkadaşlar. Burada pusacağım ve Thomas Exe'yi ben burada bekleyeceğim. Çünkü ben onu bugün burada yakalayacağım arkadaşlar. Şu an üç dört defa falan gördük. Bakalım videonun sonuna kadar ne kadar çok göreceğiz. Siz de videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tren istasyonunun üstünde. Thomas gelirse onu var ya kesin burada göreceğim. Bak bak bak, görüyor musunuz? Thomas geçti. Gördünüz değil mi? Bakın arkadaşlar ben dedim size Thomas geçecek de Thomas önümüzden böyle geçti arkadaşlar. Biliyorum ben çünkü Thomas'ın burada yaşadığını biliyordum ya. Demek ki doğruymuş arkadaşlar. Aa bir dakika, ne oluyor? Drone. Lan drone'um bozuldu. Bir dakika arkadaşlar, drone bozuldu. Aa, ekran gidip gidip geliyor. Ne oluyor ya ekrana? Kendine geldi. Arkadaşlar kendine geldi. Evet, gördüğünüz bir daire drone'um bozuldu ya. Of ya, inşallah drone'uma bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın tren rayını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar büyük bir tren rayı ya. Arkadaşlar bu tren var ya daha nerelere gidiyor biliyor musunuz? Evet bakın orada bir sürü insanlar var. Bakalım Thomas Exe inşallah insanlara saldırmaz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi orada bir tane daha tren var ama o tren arkadaşlar Çocuğu e, şey değil, Thomas Exe değil, Çocuğu Charles'ı değil. Evet, acaba hangi tren bilmiyorum arkadaşlar. Belki bir Thomas'ın arkadaşı olabilir. Evet, Thomas'ın arkadaşıdır arkadaşlar. Bakın orada bir sürü tren var. İnsanlar var arkadaşlar burada. Bakın hemen ormanın dibindeyiz. Zaten ormanın içinde gördük arkadaşlar. Ormanın içinde de Thomas Exe'yi gördük zaten. İzlediniz. Ya biz ne güzel piknik yapmaya gidecektik arkadaşlar. Orada Thomas'ı gördük ya. Neyse şuraya doğru gidiyorum. Bakın tren hareket ediyor. Evet şu an tren gidiyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Tren gidiyor. Evet tren gidiyor. Tren gidiyor. Tren gidiyor arkadaşlar. Evet tren. Bakın bu Thomas'ın arkadaşı arkadaşlar. Bakın şu an tren gidiyor. Ee, Evet tren gitti. Bay bay tren, el sallayalım arkadaşlar. Siz de hemen trene bir el sallayın. Bu arada arkadaşlar hemen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet Thomas'ı bence bir daha göreceğiz. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Thomas hemen öyle gelmiyor arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra geliyor biliyor musun? Evet şöyle biraz bekliyorum. Ama bakın orada da bir sürü insan var ya. Acaba insanlara bir şey yapar mı Thomas Exe? Bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Şu an henüz daha geçmedi Thomas gördüğünüz gibi. Biraz daha bekleyeceğim. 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 Bakın diğer tren gitti ya. Thomas'ın arkadaşı gitti. Thomas halen gelmedi. Hadi gel ya, artık bir daha görmek istiyorum seni Thomas. Arkadaşlar Thomas bir daha gelecek mi bakalım. Yolun diğer tarafına geçeceğim. Bakın tren istasyonu daha çok uzun arkadaşlar. Bakın tren istasyonu şöyle gidiyor. Şöyle biraz ileri doğru gideyim. Orada binalar, evler var. Şöyle gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar bakın orada orada görüyor musunuz? Bakın bak bak bak. Arkadaşlar orada insanlar yürüyor. Görüyor musunuz? İnsanlar yürüyor. Tren istasyonunun içinden yürüyor. Lan gidin oradan. Thomas Exe gelecek. Gidin gidin. Orada ne işiniz var? Gidin. Thomas Exe her an gelebilir ya. Arkadaşlar bunların Thomas'tan haberi yok herhalde. Bir dakika. Neyse şuraya doğru ben gideyim bakayım. Havadan görebilirsem Thomas'ı. Gözümü dört açtım şu anda. Görürsem var ya hemen yakalayacağım arkadaşlar. Size göstereceğim zaten ama şu an yok yok. Gelmiyor. Bir dakika. Bekleyeceğim ama pes etmeyeceğim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Bakın her an gelebilir. Gözümü dört açtım şu anda. Bakın böyle izliyorum. Her an şu an Thomas buradan gelebilir. Bir tane tren rayı var. Hadi bakalım. Hadi Thomas. Hadi bekliyoruz seni. Neredesin Thomas? Thomas neredesin? Thomas. Evet arkadaşlar arkamı döndüm artık. Thomas neredesin? Arkadaşlar siz de deyin. Thomas neredesin? Evet Thomas'ı tren olduğu için treni çağırmamız gerekiyor. Gelmedi ya. Halen gelmedi bu Thomas. Arkadaşlar nerede bu ya? Thomas Neredesin? Gelmedi. Gelmedi gelmedi gelecek. Gelecek bence arkadaşlar. Şu an bayağı bir aşağı indirdim. Drone'umu bayağı bir aşağı indirdim. Şu an Thomas Exe benim drone'uma her an çarpabilir. Çarparsa kameram kırılır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama sizin için ben indirdim ki siz Thomas Exe'yi daha net görün. Evet şu an bayağı bayağı indirdim arkadaşlar. Aa, bayağı indirdim şu anda. Bayağı inliyorum. Bakın indim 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 indim. Kamerayı şu an bayağı bir indirdim. Thomas gelirse buradan göreceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir indirdim. İndirdim indirdim. Hadi Thomas neredesin? <gasps> Bak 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 geçiyor. Geçti Thomas geçti. Gördünüz mü arkadaşlar Thomas'ı? Bakın gözümüzün önünden geçti. Biliyordum ya. Biliyordum Thomas'ın oradan geçeceğini biliyordum arkadaşlar. Evet geçti. Bakın ben biliyordum Thomas'ın geçeceğini ya. Oley be, Thomas geçti. Evet arkadaşlar iyi ki kamerayı aşağı kadar indirmişim. Ama iyi ki kamerama saldırmadı gör Thomas. Evet arkadaşlar Thomas'ı gördüm ben de gördüğünüz gibi. Ve ileriye doğru gitti arkadaşlar Thomas. Evet arkadaşlar bir sonraki videomda daha Thomas hakkında nasıl videolar çekeyim yorumlara hemen yazın. Thomas'ı yakalamam için arkadaşlar daha neler yapayım hemen onu da yorumlara yazın. Bu arada gece üçte McDonald's'tan Thomas Exe menüsünü sipariş edeyim etmemi onu da yorumlara yazın. Ve Thomas hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız hemen Thomasçı tayfa like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz hemen aşağıdan abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.